Seyyid Muhammed Saki Hazretleri ile gündeme dair sohbet. Bugünlerde ise kardeşlerimin tekrar medreseye tek taraflı olarak yine bir cuma gecesinde talebe gönderdiği haberini aldık. Ne kardeşlerim aramızdaki anlaşmaya uydular, ne de Kasrik köylüleri geçen sene verdikleri ahitlere sadık kaldılar. Biz de bu vefasızlıklar tashih edilinceye kadar orayla zahiri münasebetlerimizi dondurduk. Sevenlerimizle manevi irtibatımız tabii ki devam edecek. Bu meselenin şer'î şerife göre çözülmesi talebimizi muhataplara tekrar bu vesileyle iletiyoruz. Çünkü Kasrik Külliyesi halktan para toplanarak yapılmıştır. Arsasını sahibinden medrese yapılması için bizzat ben aldım. Dolayısıyla Kasrik Külliyesi'nin camisi, medresesi ve müştemilatı miras olamaz. Vakıf mahiyetindedir ve amacına uygun olarak kullanılmak mecburiyeti vardır. Aksine bir tasarruf caiz değildir. Bir takım hukuki ve maddi menfaat operasyonlarıyla bu hakikat değiştirilemez.